Ondan sonra böyle yani şuralar kalktı ama yeni saç modelimiz bu.
Bence güzel olmuş valla. Ben beğendim. Aşkım. Ben beğendim.
Thank you efendim.
Çekil bakayım. Şimdi bakayım sana. Valla bence havalı Burcu. Hiçbir bok yapmana gerek yok. Yıka çık.
Yani öyle oldu artık.
Hayır vallahi bakayım arkasına. Bayağı kısa kız baksana. Abo.
Var ya gitti ama alışamadım biliyor musun?
Bayağı kısa arkası.
Çok tuhaf geldi.
Hayır şu anda bana da tuhaf geliyor tabii ki gözüme.
Yani yüzüm böyle şey gözüktü. Sanki böyle çok çirkin olmuş gibi oldum. Çok değişik gibi oldum.
Hayır öyle bir şey yok. Sadece şey var yani şu anda tabii şey arkasını toplamışsın gibi gözüküyor önden.
Allah'ım ya.
Hani arkası böyle topluymuş gibi. Sonra şey hani böyle ba- bakınca yani ya da arkadan direkt şey geliyor.
Evet. Yani Bergüzar Korel modeli yap dedim ama ondan sonra herhalde oldu.
Güzel aşkım güzel gerçekten güzel. Sen şimdi var ya bak bunu yıkayınca göreceksin kolaylığını.
Herhalde oldu yani. Sadece şurası kalktı aslında, burası bu kısmı böyle daha kalın. Şurası sabah kalktı ama tabii işe yetişeyim diye uğraşamadım vallahi. Geç kaldım.
Sen şimdi bunu yıka, yıkarken göreceksin kolaylığını falan. Yıkacak hiçbir bok yok.
Şey, dün banyo yaptım zaten gider gitmez.
Bak hiçbir bok olmayacak yani.
Yoksa kuaför şey yapmıştı, böyle jölelemişti. Banyo yaptık.
Nasıl? İki saniyede yıkamışız. Ne var onda?
Kız tabii be, bir şampuanla. Ne köpürdü ne köpürdü. Ne olacak ona?
Şey derin ne dedi?
İnceltiye bir de saçlarını da çok beğendi.
Derin. Bak derine deseydin seni de böyle yapsaydık.
Herkes beğendi yani. Ha?
Derine deseydin seni de böyle yapsaydık anneciğim.
Herkes beğendi yani. Ben de bir dahakine seni dedim. Ee, Nevzat kuaföre götüreyim dedim.
Aşkım vallahi güzel ya. Ha sadece bak ya insanın tabii ki gözü tuhaf geliyor.
Çok tuhaf geliyor. Bak hala bile şey tuhaf geliyor yani.
Bence yüzüne de yakışmış.
Çünkü çok kısaldı yani, saç yok.
Yüzün şöyle ortaya çıkmış.
Saç yok yani resmen. Çok yani şu falan ne yapacağımı da bilemedim.
Ay güzel aşkım. Çok güzelsin bebeğim.
Ama alışınca daha da güzel model verebilirim gibime geliyor, bilmiyorum.
Şey de yapabilirsin Burcu.
Yani.
Yani böyle hani bir köpükle möpükle de böyle.
Hmm. Aslında dün şey sürdüm, Elidor'un o şeyini sürdüm, yattım.
Bence öyle yapabilirsin.
Çok güzel şekil vermiş ama burası var ya böyle kalkmış. Resmen böyle duruyordu.
Abi yattın ya.
Evet.
Bak ben yattım kalktım yaş saçlığa bak ne hale gelmiş.
Yıkandım. Evet, yıkandım kalktım öyle oldu. Yani bilmiyorum.
Ben beğendim vallahi arkadaşım.
Havalı duruyor.
Şey olmasa derdim.
Gözlüklü gözlüksüz de takalım.
Derdim yani hani Burcu.
Evet, gözlüklü bu şekilde.
Ama şey
Şöyle kası yandan böyle kombinimiz böyle bu şekilde güzel oldu.
gayet güzel arkadaşım.
Bence de. Beğendim kendimi.